Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizleri izleyen herkese meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün tüm dünyanın konuştuğu Suriye'yi, Suriye'nin Avrupa'ya etkisini, Avrupa'da yaşayanları nelerin beklediğini ele alacağız. Tabii önemli olan Türkiye. Türkiye'de özellikle ekonomik şartlar değişecek mi? Nasıl 2025 yılı geçecek? Bunları tek tek konuşacağız. Şükrü abi, öncelikle sana şunu sormak istiyorum. Bu yaşananlar, 12 günde Şam'a kadar gidilmesi tesadüf mü? Ne oluyor? Perde arkasında nasıl bir plan var?
Zamanlama açısından baktığımız zaman inanılmaz uzun uzun üzerine düşürülmüş, çalışılmış, planlanmış ve stratejik olarak da uygulanmış bir operasyon ile karşı karşıyayız. Bu sadece 13 yıl önce her biri birer sivil olan insanların yapacakları bir iş değil. Bunların arkasındaki akıl Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin stratejik devlet zekası. 1000 yıllık, 2000 yıllık devlet zekasının büyük yansımasıyla karşı karşıyayız. Harekatın kusursuzluğu ve problemsizliği, yani katliam olmadan, cinayet olmadan, intikam alma hırsı olmadan tamamen son derece hani hep böyle bu unsurlar, radikal unsurlar, bunlara kafa kesici, cihatçı diye yaftalamalarına rağmen bir tane bile kimseyi rahatsız eden herhangi bir görüntü olmadan yapılması bunun arkasında muazzam bir strateji ve aklı gösteriyor. Bir. İki, zamanlama çok muhteşem. Nedir zamanlamadan? İsrail görüyorsun bütün o yaptıklarına rağmen Gazze şeridine sıkışmış kalmış Filistinlerle mücadele edemiyor. Ve bütün dünyada büyük bir irtifa kaybetti. Neredeyse dünyanın pek çok yerinde bırakın İsrail olmayı, Yahudiyim demek bile dünya toplumları tarafından büyük bir tepki ile karşılanır hale geldi ki bunlar son 80-90 yıldır da 2. Dünya Savaşı'ndaki güya Hitler'in katliamının üzerine ekmeğini kaymağını fazlasıyla yemeye alışmış bir toplum olmalarına rağmen. İki, İran kendi içerisinde ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya. Türk dünyası ve Müslüman dünyası söz konusu olduğunda hep karşı tarafın yanında durmuş bir ülke. En basitinden Karabağ'daki Azerbaycan olayında Ermenilerin yanında durduğunu hatırlatırım. Bir de bu arada Hizbullah Lübnan kavgasından dolayı Hizbullah ve İsrail'in savaşından Hizbullah'ın aldığı büyük yaradan dolayı İran cephesi de çok ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadı. Yani oranın da gücü eskisi kadar değil. Şii Hilali projesi tamamıyla çöktü. Üstüne Rusya zaten yukarıda Ukrayna'da savaşıyor. İnşallah orası da bir an önce biter. Ukrayna savaşından dolayı orada da büyük bir efsane çöktü. Bence Rus ordusunun bu kadar da büyük, yenilemez ve güçlü olduğu imajı yerle bir oldu. Ruslar her ne kadar şu anda kaybetmeseler bile imaj olarak ve devlet olarak büyük bir itibar kaybına uğradılar. Dolayısıyla onların da Suriye'ye bir güç ayıracak hali kalmadı. Amerika'da da Trump geldi. Ben savaş istemiyorum. Her şey ekonomik gözle bakıyor adam. Ben herhangi bir yerdeysem benim buradan çıkarım ne diye bakan bir adam. Dolayısıyla şu anda da onun topal ördek dönemindeyiz.
Amerika'da şu anda kalıcı bir adım atamıyor. Tüm bu şartlar içerisinde uzun uzun planlanmış ve Türk aklının ve Türk kurmay zekasının devreye girmesiyle tereyağından kıl çeker gibi uygulanan tabiri caizse muazzam bir harekatla Suriye'nin kaderi değişti. İnşallah Suriye'de başlayan bu kansız, son derece düzgün ve düzeyli devrim bütün diktatörlükler için bir emsal teşkil eder. Gönlümüz ve dileğimiz şudur ki bir an önce seçimin olacağı, Suriye halkının kendi liderliğini seçtiği bir ortama geçilmesi. Buna tabii bize ve Avrupa'ya faydası şu: en büyük göç meselesi. Şu anda üstelik gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'da ciddi bir Suriyeli nüfus var. Her ne kadar bunlar bir şekilde devletler idare etse bile toplumsal olarak ister istemez sosyolojik problemler üretebiliyor. O insanlar da kendi ülkelerini özgürlüğe kavuştuğu için geri dönecekler. Hem onlar için bir gurbet yaşamından kendi vatanına dönüş, hem de bu göçü barındıran, ki burada en büyük yük de Türkiye'nin üzerinde, bu göçü barındıran ülkeler rahatlayacağı için uzun vadede, çok da uzun olmayan bir vadede diyelim, ekonomik anlamda, sosyal anlamda bir rahatlama getirecektir diye düşünüyorum, umuyorum.
Şimdi olayın ben Avrupa boyutunu değerlendirmek istiyorum izninizle. Bildiğiniz üzere Suriye'de yaşanan olaylarda Avrupa'nın adı bile geçmiyor. Neden? Çünkü biz bu ekrandan defalarca hep anlattık. Haklılığımızın tekrardan ortaya çıktığını düşünüyorum. Ne dedik? Amerika Birleşik Devletleri'ne aklını vermiş olan, parasını vermiş olan bir Avrupa ile karşı karşıyayız. Ve Avrupa'nın parasına çöken de bir Amerika var. Şöyle ki bir örnek vereyim. Rusya-Ukrayna savaşında en büyük finansör kim? Almanya, Avrupa Birliği. Şimdi bakıyoruz bu Suriye'deki olaylarda Almanya Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması var. Dedi ki Suriye'de yaşanan olaylarla ilgili olarak Türkiye ile görüşeceğiz dedi. Neden Amerika değil de Türkiye ile görüşecekler? Çünkü Türkiye'nin sahadaki gücünü anladılar. Bize bu durum şunu hatırlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya başta olmak üzere Avrupa'yı hegemonyası altına almış, otur diyor, oturuyor, kalk diyor, kalkıyor. Böyle bir tablo var. Koca Avrupa. Parası var mı? Evet var. Parasından başka bir şey yok ama parasını da kendisi kullanamıyor. Bugün Almanya'da insanlar, emekliler, işçiler geçim kaygısı yaşıyorsa bilin ki Ukrayna Savaşı'na verilen paralardan dolayı Amerika Birleşik Devletleri'nin politikalarını yürütmek için bugüne kadar sadece Ukrayna için 500 milyar euro harcayan ülke Almanya. 1 milyon 100 bin Ukraynalı Almanya topraklarında yaşıyor. Hepsi maliyet ve para. Şimdi Avrupa yavaş da olsa bir uyanışın içerisine girdi. Rusya ile Almanya'nın 1945'ten sonra doğru düzgün bir düşmanlığı olmadı. Ama yeniden düşman oldular. Niye?
Rusya-Ukrayna savaşından dolayı. Neden? Amerika Birleşik Devletleri sen Rusya ile ticareti keseceksin dedi. Kim zararlı oldu? Yine Almanya oldu. Amerika silah satmaya devam ediyor. Amerika en büyük düşmanı olan Rusya'yı Avrupa üzerinden zayıflatmaya devam ediyor. Şimdi Orta Doğu'da yaşanan bu Suriye olayına gelecek olursak yine yarın öbürsü gün Almanya'ya Amerika hadi biraz para ver bu bölgeyi kalkındıracağız derse şaşırmayın. Petrol var mı? Var tabii ki. Petrolden nemalanmak isteyecekler ancak Amerika izin verirse, buna müsaade olursa bir şeyler olacak. Değerli izleyicilerimiz, şu anda Türkiye'nin gücünü konuşuyoruz aslında. Artık eski Türkiye yok ama Amerikalılar bunu kabul etti. Avrupalılar hala kabul etmiyor. Hala 1960'larda 80'lerdeki Türkiye ile karşı karşıya olduklarını sanıyorlar. Bitti artık, bu dönemler gitti. Alman ordusu diye bir ordu yok. Olsaydı askere çağrı yapmazlardı. Türklere Türkçe ilanlar yayınlayıp gelin bize katılın demezlerdi. Türkiye ekonomik olarak şu anda zor bir süreçten geçse de sahada güçlü, ordusu güçlü. Şu anda az önce Şükrü Bey de ifade etti. Tüm değerli izleyicilerimiz, bu muhaliflerin büyük bir kısmı Türkiye tarafından eğitildi, donatıldı. Bunlar sokakta gezen adamlardı. Öyle ya da böyle. Bu ellerindeki silahlar, kullandıkları teçhizatlar nereden geldi? Evlerinde mi yaptılar? Türkiye artık Orta Doğu'daki en güçlü aktör noktasına gelmiştir.
Şimdi eskiden herhangi bir olay olduğunda senin de dediğin gibi Amerika'sı, Rusya'sı ve Avrupa ülkeleri mutlaka masada olurdu. Hadi şu anda tek tek ülkelere geçelim. 28 tane ülkenin iradesini barındıran Avrupa Birliği diye bir üst yapı var. O da masada yok. Yani düşün, Ermenistan'la Azerbaycan probleminde Minsk grubu diye Avrupa'dan 4 tane 5 tane devlet işin içerisinde. Ha, bir yol aldıkları var mı? Masada oyalıyorlardı. Arazide Türk'ün ve Müslümanın aleyhine ne varsa bunların yapılmasını için ellerinden geleni yapıyorlardı. Yani masada seninle oturuyor ama arkadan senin düşmanına silah veriyordu. Nitekim şu anda PKK ve YPG denilen yapı aynı değil mi? Büyük müttefikimiz, NATO müttefikimiz, Birleşmiş Milletler müttefikimiz, her yerde müttefikimiz Amerika oraya binlerce tır silah verdi. Ama silah verebilirsin de kardeşim yürek veremezsin. O yüreğin yoksa istediğin kadar silahın olsun. Yok olur gidersin. Aha Esad o ordusu tek mermi atmadan,
400 bin. Sadece Şam'da 400 bin kişi var.
tek mermi atmadan teslim oldular. Niye? Çünkü karşılarında şehadeti göze almış bir ordu var. Onun karşısında duramadılar. O yüzden bu Suriye olayı bakın basit bir yani Türkiye övgüsü, Türkiye yüceltmesi filanın ötesinde bir ümmet için çok önemlidir. Yıllarca tepesine binilen, vekalet savaşıyla her ülke parçalanma yoluna giden, Atanmış diktatörlerle yönetilen İslam coğrafyası, Osmanlı'nın bıraktığı coğrafyada Suriye olayı bir uyanışın çok önemli bir başlangıcıdır. 15-16 yıllık bir aradan sonraki, 15-16 yıl önce aslında olması gereken olacaktı. Yani bu şu demek, bak bunu yaz. Arap dünyasına atanmış o aileler, diktatörler var ya, bunların her birisi için çanlar çalıyor kardeşim. Yani demokratik bir Türkiye, demokratik bir Suriye, seçimle iş başına gelmiş hür irade sahibiyle insanların yönettiği ülkelerin birlikteliği, güç birliği ve yanlarına alınmış bir Türk dünyası birliği artık gerçekten 21. yüzyıl Türk ve İslam çağına doğru gidiyor. Şimdi bu söylediklerimiz bugünkü verilerle pek çok insan hayali gelebilir. Ama şunu unutmasınlar. 15-20 yıl önce bu memleketi memurla Avrupa Birliği Katorole denen bir tane memurla, IMF'den gönderdi tek bir memurla, bürokratla ülkeyi yönetiyordu. Bugün artık Alman Dışişleri Bakanı bir mevzu için bizimle görüşmek için kapıda beklemek zorunda. Hep söylediğimiz gibi buradan Avrupa'ya bağlayalım. Avrupa tekrar kendine gelmek, tekrar şaşalı günlerine dönmek istiyorsa bir, Amerika'ya ipotek et, yani küresel sisteme, tek başına Amerika demeyelim, bunu daha önce de konuştuk. Küresel sisteme iradesi ipotek etmekten ve başta Türkiye olmak üzere bu coğrafyadaki bu coğrafyayla eşit şartlarda masaya oturup işbirliği yapmaktan başka çaresi yok.
Evet, anahtar artık Türkiye'nin elinde, net olarak bu da ortaya çıktı. Son bir cümle söyleyeceğim, bitireceğim değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere petrol boru hatları var. Dünyanın en önemli petrol yataklarından gelen Suriye'de istikrarın sağlanması ve Kuzey Irak'ta da terör örgütü PKK'nın imha edilmesiyle beraber bu petrol borularının büyük bir kısmı ya da yeni projeler Türkiye üzerinden çok daha rahat bir şekilde geçecektir. Avrupa'ya ulaşacaktır. Bu da ülkemize ekonomik katkı sağlayacaktır.
Ve Avrupa'nın en büyük problemi şu an nedir? Enerji. Rusya'dan alamadıkları enerji, yaşadıkları bütün ekonomik sıkıntıların pek çok sebeplerinin yanında birisi bu. Bu güzel işbirlikleri hem Türkiye için, yani win-win, hem Türkiye için hem Avrupa'nın devletleri için hem de evinde yaşayan ve konutunu bu kış günü ısıtmak zorunda olan Avrupa'daki insanlar için de hepimizin ortak çıkarıdır.
Evet, bu televizyonlarda haritalar gösteriliyor ya değerli izleyicilerimiz, Suriye'nin haritası. Yanında hemen Irak var. Petrol yatakları gözüyle lütfen bakın, boru hattı çekildiğinde nerelerden çekilecek, şu anki yapılanma petrol üzerine bilginiz olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, beni takip eden tüm izleyicilerimizin bileceği üzere Türkiye'de şu anda emlak yatırımı yapmanın çok çok avantajlı olduğunu ifade etmiştim ve yine Türkiye'de fiyatları, konumları ve sahip olduğu fiziksel özellikleriyle fırsat olan daireleri, evleri sizin ekranlarınıza getireceğimi ifade etmiştim. Nitekim biz bunlara başladık biliyorsunuz. Şimdi Ekranlarınıza çok çok önemli bir lokasyonda İstanbul'da, İstanbul Beylikdüzü metrobüs istasyonuna sadece 100 metre mesafedeki çok özel bir daireyi getireceğim. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelecek olan bir fırsat. Değerli izleyicilerimiz, Beylikdüzü'nün en gözde lokasyonundayız. Hemen yanında metrobüs, hemen yanında yine toplu taşıma araçlarının bulunduğu ana yolun yanındayız. Hemen bu binanın girişinde bir resepsiyon sizi karşılıyor. Resepsiyonda özellikle benim gerçekten hayran olduğum el işçiliğiyle yapılan camlarla görüyorsunuz. Muhteşem bir dekorasyon var. Hem cam hem de mermer. Evet değerli izleyicilerimiz, burası özel bir lokasyonda özel bir bina. Burada gerçekten ev sahibi olmak, daire sahibi olmak büyük bir şans. Şimdi anlatacağım bu daireyi ister iş yeri olarak isterseniz de konut olarak kullanabilirsiniz. Evet, gelin hep birlikte bu daireyi gezelim. Daireye girdiğimizde sol tarafta hemen özel bir tasarımla yapılmış portmanto var. Daireyi satın alacak olan kişi de aynı zamanda bunun da sahibi olacak. Ekstradan bir harcama yapmasına gerek yok. Şimdi daireye girdikten sonra hemen sağ tarafta salonumuz var. Önce salona bakacağız. Ardından da diğer odaları, mutfağı, banyoyu gezeceğiz. Evet, kapılar gördüğünüz gibi portmantoyla aynı tasarım. Yani burayı yapan mimarlar gerçekten özel bir tasarım yaptılar. Sadece bu binaya ait bir tasarım. Şimdi salondayız. Salonun tam 3 tane cephesi var. Bu tarafta balkon, yine bu tarafta ana yola çok yakın bir lokasyon olduğunu ifade etmiştim. Burası Beylikdüzü metrobüs istasyonuna sadece 100 metre yürüyerek sadece 3-4 dakika mesafede olan özel bir lokasyon. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu salonda yine aynı şekilde özel bir köşe yapılmış. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Yine bu daireyi alacak olan kişi bu daireye hiçbir masraf yapmasını gerektirecek durum yok. Her şeyi hazır. Eşyalarınızı getireceksiniz ve ister kiraya verin, isterseniz yaşayın. Biraz sonra kira gelirini açıklayacağım.
Fiyatını da açıklayacağım. Gördüğünüz gibi ferah, çok aydınlık, özel bir tasarıma sahip salon. Yani tavanlarına baktığımızda yüksek tavan ve bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz şunu da söyleyelim. Duvarlarda özel, gerçekten çok pahalı ve güzel duvar kağıtlarıyla kaplanmış vaziyette. Değerli izleyicilerimiz, salondan çıktıktan sonra hemen sağ tarafımızda dairenin mutfağı bulunuyor. Gelin hep birlikte özellikle de hanımların büyük bir dikkatle izleyeceğini düşündüğüm mutfağa geçelim. Evet, ne dedik? Hanımların en çok sevdiği yer bence. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bu mutfakta her şey hazır. Burada mikrodalga hazır, fırın hazır. Yine bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz buzdolabı da burada hazır vaziyette. Yani ekstradan sizin beyaz eşyalar almanızı gerektirecek bir durum yok. Yine değerli izleyicilerimiz burada bulaşık makinesi de hazır vaziyette. Mutfak dolapları yine özel tasarım. Gerçekten şu an bunları yapmaya kalksak sanıyorum bu mutfak için ciddi bir para harcamamız gerekiyor. Yine değerli izleyicilerimiz burada ocak da hazır, doğal gazlıdır. Merkezi ısıtma sistemine sahip. Yani kullanmadığınızda herhangi bir ücret ödemezsiniz. Yine TK marka davlumbaz da burada mevcut. Evye ya da musluklar da hepsi birinci sınıf, birinci kalite. Bunun altını da çiziyorum. Yani özel bir daire, güzel bir daire. Gerçekten sıfır masrafla ister yaşayabileceğiniz, isterseniz de ciddi bir kira geliri elde edebileceğiniz bir daire. Değerli izleyicilerimiz, dairemizin koridoruna geliyoruz. Sağ tarafımda bir oturma odası var. Sol tarafımda ise banyo, tuvalet var. Şimdi öncelikle oturma odasını sizlere göstermek istiyorum. Evet, oturma odası geniş, ferah ya da çocuk odası olarak da burayı kullanabilirsiniz. Bu daire 2+1 olarak geçiyor. 160 metrekare, yani geniş, ferah bir daire ve binanın 9. katında. Buradan çıktıktan sonra hemen karşımızda ise dairemizin banyosu bulunuyor. Bu dairede 2 adet banyo var. Bir tanesi yatak odasında, bir tanesi ise karşımda görmüş olduğunuz banyo.
Evet, değerli izleyicilerimiz, banyosu da geniş, ferah bir banyo. Burada duşakabin, bunun yanı sıra lavabosu var. Buraya da arzu ederseniz çamaşır makinenizi koyabilirsiniz. Gerçekten özel tasarımlarla burası dizayn edilmiş. Yani aynasından kullanılan evyesine kadar çok hoş. Yani en azından ben çok beğendim. Burayı alacak olan kıymetli izleyicimizin de beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü doğru bir yatırım. Yani bunu net olarak size söyleyebilirim. O nedenle bu ve benzeri daireler olduğunda kesinlikle kaçırmamanızı, Türkiye'de yatırım yapmak istiyorsanız, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız önemli olduğunu düşünüyorum. Banyodan çıktıktan sonra hemen sol tarafımızda ise dairemizin yatak odası var ve bu yatak odasında da bir banyo var. Şimdi sözü fazla uzatmadan gelin hemen orayı birlikte gezelim. Geniş, ferah, içerisinde ebeveyn banyosu bulunan yatak odasındayız. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri dairelerin şöyle bir özelliği var. Şunu söylememizde sanıyorum mahsur yok. Gerçekten burada yaşayacak olan insanlara ciddi bir konfor sunuyor. Ferah, rahat, lokasyonu çok çok önemli. Bu yatak odası hayli geniş bir yatak odası. Bakın değerli izleyicilerimiz, burada yine dolap var. Bu dolaba istediğiniz özel eşyalar konulabilir. Bu dolap şu anda bu dairenin sahibi tarafından kullanılıyor. Değerli izleyicilerimiz, bakın. Bu daire yapıldığı tarihten bu yana, yani yeni bir daire burası ve sadece yılda 15 gün kullanılan bir daire. Sıfır diyebiliriz. Sıfır ayarında bir daire. O nedenle bu daireyi alacak olan kişi, kıymetli izleyicimiz, sıfır bir daire aldığını düşünebilir. Burası gördüğünüz gibi ferah bir yaşam alanı, bir yatak odası. Şimdi değerli izleyicilerimiz, burada şunu da altını çizelim. Burada yine ebeveyn banyosu olduğunu ifade etmiştim. Burası da tıpkı diğer banyo gibi geniş, ferah bir banyo. Şimdi arzu ederseniz değerli izleyicilerimiz, dairemizin salonuna gidelim ve hepinizin merakla beklemiş olduğu fiyatını açıklayalım.
Salondayız ve bence videonun yine merakla beklenen yerindeyiz. Dairemizin fiyatı. Değerli izleyicilerimiz, bu dairemizin öncelikle kira getirisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu daire net tüm vergiler düştükten sonra aylık kira getirisi minimum 50.000 TL. Evet, 50.000 TL net. Bunun yanı sıra burayı arzu ederseniz bir ofise de kiraya verebilirsiniz. Çünkü bu binada ofisler de var, konut olarak kullanılan daireler de var. Bu artık sizin takdirinize kalmış bir şey. İsterseniz kendiniz yaşayabilirsiniz. Gelelim fiyatına. Kıymetli izleyicilerimiz, bu özel dairenin fiyatı sadece 6 milyon lira. Peki bizim kanalımızın izleyicileri için ne kadar? Özel bir indirim var. Sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel 5 milyon 700 bin TL. Siz şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçtiğinizde ve beni izlediğinizi söylediğinizde arzu ederseniz WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Daire ile ilgilendiğinizi söyleyebilirsiniz. Bu özel fiyattan bu daireye sahip olabilirsiniz. 5 milyon 700 bin TL. Dairenin satış fiyatı. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdiden bu özel lokasyondaki bu daireye sahip olacak kıymetli izleyicimize hayırlı uğurlu olsun. Şunun altını çiziyorum. 40 yılda bir ayağınıza gelecek olan çok çok önemli ve özel bir daireyi anlatmaya çalıştım. Artık geleceğe dair adım atmak istiyorsanız bana göre düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Beni takip edenlerin yakından bileceği üzere ben özel, gerçekten alıcısına kazandıracak olan daireleri, gayrimenkulleri sizlere anlatıyorum. Evet, benden bu kadar. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.